Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows, ben Macintosh. Mandingo.
Kabakçı Mustafa der ki, keline merhem bulmakla uğraşacağına devletle uğraşsaydın sonun böyle olmazdı.
Kraldan kaçın.
Oy kelim kelim, kim bulur ki sana merhemi?
Keli için çok üzülen 3. Kelim tahta oturup keline bir çare bulmak için düşünür. Birden aklına bunun için yeni bir ordu kurma fikri gelir ve ordunun adını düşünmeye başlar. 3. Selim'deki 3 sayısını 3 dişli çatalla, Selim'i ise kelimle imgeleştirdik. Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuştur. Bu sırada verdiği pizza siparişi gelir. Pizzayı yer.
Pizza mı yedik, ne yedik belli değil. Bir daha buradan sipariş vermeyeceğim. Aha, buldum. Ordunun adı Pizza mı yedik ordusu olsun.
Nizam-ı Cedid ordusunu Pizza mı yedik ordusu ile imgeleştirdik.
<laughs>
Ordunun masraflarını karşılamak için İrad-ı Cedid adında bir hazine oluşturdu. İrad-ı Cedid hazinesini iri atlı hazine ile imgeleştirdik. Üçüncü Kelim orduya masraflarını karşılamaları için iri atlı hazinesini verir.
Alın şu iri atlı hazineyi. Masraf neyse karşılayın. Yeter ki benim kelime merhem bulun. Yaşa!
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 2 hafta sonra.
İri atlıyı ne yaptınız? O hazineyle bana merhem aldınız mı?
Biz iri atlıyı yedik. Yani orduyu eğlenceye götürdük. Hazineyi orada yedik. Üçüncü Kelim.
Ne? Dağılın karşımdan. Size vereceğim cezayı düşüneceğim.
İlk devlet matbaası kuruldu. Uyarı: İlk matbaa Lale Devri'nde yapılmıştır. Ancak özel bir matbaadır. 3. Selim dönemindeki matbaa ise ilk devlet matbaasıdır. Padişaha kendimizi affettirmenin tek yolu kelini yok etmek. Benim bir fikrim var. Normal bir merhem alalım, padişah başına sürsün. Sonra saraya bir matbaa sokalım. Hem artık devletin bir matbaası olur hem de o matbaada padişahın saçlı resmini basarız. Sonra resmi aynaya yapıştırıp padişaha gösteririz ve saçının çıktığını zanneder. Biz de kellemizi kurtarırız.
Yaşa!
Yaşa! Yaşa! Yerli malı kullanma zorunluluğu getirilmiştir. Aman ha! Merhemi yerli malı almayı unutmayın. Biliyorsunuz yerli malı dışında mal kullanmak yasak. Padişahım, aradığınız merhemi bulduk.
Gerçekten mi? Verin hemen bana. Aman Allah'ım, artık kel değilim. Ulan pizzasını yediklerim. O salça soslu beyninizle benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yeniçeriler, tez vurun bunların kellelerini. Neyse, hiç değilse devletin bir matbaası var artık.
Avrupa'da ilk kez daimi elçilikler açılmıştır. Uyarı: Lale Devri'nde Avrupa'da açılan elçilikler ilk geçici elçiliklerdi. 3. Selim döneminde açılan elçiliklerse ilk daimi elçiliklerdir.
Neyse, bari bizim Avrupa'daki elçiyi bir görüntülü arayayım. Bakalım o ne yapıyor? Ne haber elçi? Avrupa'da durumlar nasıl?
Elçi,
Padişahım, burada durumlar iyi ama ben memleketimi özledim. Ne zaman geri döneceğim? <laughs> Sen daimi elçisin, geri dönemezsin. Oraya alışmaya bak. Hadi bay bay. <laughs>
Fransa'dan öğretmenler getirilmiştir. Askeri okullarda zorunlu yabancı dil yapılmıştır.
Oy kelim, kelim, yine bulamadım sana bir merhem.
Fransız: Bonjour monsieur. Ben Fransa'dan gelen öğretmen.
Hoş geldin öğretmen. Bilirsin Fransızları severim. Bu yüzden biz askeri okullarda Fransızcayı resmi dil yaptık.
Fransız: Süper monsieur. Hemen işe koyulayım ben. Kabakçı Mustafa isyanıyla sona ermiştir. Kabakçı Mustafa'yı Kabakçı Mustafa ile imgeleştirdik.
İsyan!
İsyan!
Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows, ben Macintosh. Mandingo.
Kabakçı Mustafa der ki, keline merhem bulmakla uğraşacağına, devletle uğraşsaydın sonun böyle olmazdı.
Kraldan kaçın.
Şimdi soru moniğimizi görelim. Üçüncü Selim'i neyle imgeleştirdik? 3 sayısını 3 dişli çatal, Selim'i kelimle imgeleştirdik. Üçüncü Kelim, keline merhem bulmak için kuracağı ordunun adını ne koydu? Pizzamı Yedik Ordusu. Üçüncü Kelim, Pizzamı Yedik Ordusu'nun masraflarını karşılaması için orduya hangi hazineyi verdi? İri atlı hazineyi verdi. Peki ordu bu iri atlı hazineyi ne yaptı? Ordu iri atlıyı yedi. İri atlıyı yiyen ordudaki askerler kellelerini kurtarmak için üçüncü Kelim'e nasıl bir oyun oynadılar? Matbaada saçlı fotoğrafını bastılar. Bastıkları fotoğrafı üçüncü Kelim'e göstermeden önce ona ne malı merhem verdiler? Yerli malı. Basılan fotoğrafın oyun olduğunu anlayan üçüncü Kelim, askerleri cezalandırdıktan sonra kimi görüntülü aradı? Avrupa'daki elçiyi aradı. Üçüncü Kelim dönmek isteyen Avrupa'daki elçiye neden dönemeyeceğini söyledi? Daimi elçi olduğu için dönemeyeceğini söyledi. Üçüncü Kelim Fransa'dan gelen öğretmene Fransızları sevdiği için askeri okullarda ne yaptığını söyledi? Fransızcayı resmi dil yaptığını söyledi. Üçüncü Kelim dönemi hangi isyanla son buldu?
Kabakçı Mustafa isyanıyla son buldu. Dört aşamalı öğrenmenin animonik ve sorumonik kısmını bitirdik. Şimdi öğrendiklerimizi kısaca test edelim. Ardından çizgi filmimizi de izleyerek bağlantıları güçlendirelim ve bilgileri kalıcı hafızamıza kaydedelim. Şimdi videoyu dondur ve cevabı bul. Sonra izlemeye devam et. Şimdi birlikte çözelim. A. Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması.
Aha, buldum. Ordunun adı Pizzamı Yedik Ordusu olsun.
B. Yerli malının zorunlu hale getirilmesi. Aman ha, merhemi yerli malı almayı unutmayın. D. Askeri okullarda Fransızcanın zorunlu yabancı dil yapılması.
Bilirsin, Fransızları severim. Bu yüzden biz askeri okullarda Fransızcayı resmi dil yaptık.
E. Avrupa'ya ilk daimi elçilerin gönderilmesi. Elçi,
Ne zaman geri döneceğim? Sen daimi elçisin, geri dönemezsin.
Gördüğün gibi C seçeneği dışındaki tüm ıslahatlar 3. Selim'e aittir. İlk çiçek aşısı 3. Selim'e değil, 3. Ahmet'e ait bir bilgidir. Eğer 3. Ahmet animoniğini izlediysen bu bilgiyi anımsıyor olmalısın. O halde doğru yanıt C seçeneği. İşte bu kadar basit. Öğretici animoniği izledin. Artık bilgileri ve imgeleri biliyorsun. Şimdi bağlantıları güçlendirmek için animoniği bir de bilgiler ve imgeler olmadan sanki bir çizgi film izliyormuş gibi tekrar seyredelim.
Oy kelim kelim, kim bulur ki sana merhemi?
Keli için çok üzülen 3. Kelim tahta oturup keline bir çare bulmak için düşünür. Birden aklına bunun için yeni bir ordu kurma fikri gelir ve ordunun adını düşünmeye başlar. Bu sırada verdiği pizza siparişi gelir.
Pizza mı yedik, ne yedik belli değil. Bir daha buradan sipariş vermeyeceğim. Aha, buldum. Ordunun adı Pizza mı Yedik Ordusu olsun. <laughs> Alın şu iri atlı hazineyi. Masraf neyse karşılayın. Yeter ki benim kelime merhem bulun. Yaşa!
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 2 hafta sonra.
İri atlıyı ne yaptınız? O hazineyle bana merhem aldınız mı?
Biz iri atlıyı yedik. Yani orduyu eğlenceye götürdük. Hazineyi orada yedik. Üçüncü kelim.
Ne? Dağılın karşımdan. Size vereceğim cezayı düşüneceğim.
Padişaha kendimizi affettirmenin tek yolu kelini yok etmek. Benim bir fikrim var. Normal bir merhem alalım, padişah başına sürsün. Sonra saraya bir matbaa sokalım. Hem artık devletin bir matbaası olur hem de o matbaada padişahın saçlı resmini basarız. Sonra resmi aynaya yapıştırıp padişaha gösteririz. Ve saçının çıktığını zanneder. Biz de kellemizi kurtarırız.
Yaşa!
Yaşa! Yaşa! Aman ha! Merhemi yerli malı almayı unutmayın. Biliyorsunuz yerli malı dışında mal kullanmak yasak. Padişahım, aradığınız merhemi bulduk.
Gerçekten mi? Verin hemen bana. Aman Allah'ım, artık kel değilim. Ulan pizzasını yediklerim. O salça soslu beyninizle benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yeniçeriler, tez vurun bunların kellelerini. Neyse, hiç değilse devletin bir matbaası var artık.
Neyse, bari bizim Avrupa'daki elçiyi bir görüntülü arayayım. Bakalım o ne yapıyor? Ne haber elçi? Avrupa'da durumlar nasıl? Padişahım, burada durumlar iyi ama ben memleketimi özledim. Ne zaman geri döneceğim? <laughs> Sen daimi elçisin, geri dönemezsin. Oraya alışmaya bak. Hadi bay bay. <laughs> Oy Kelim, Kelim, yine bulamadım sana bir merhem.
Bonjour monsieur. Ben Fransa'dan gelen öğretmen.
Hoş geldin öğretmen. Bilirsin Fransızları severim. Bu yüzden biz askeri okullarda Fransızcayı resmi dil yaptık.
Süper monsieur. Hemen işe koyulayım ben.
İsyan!
İsyan!
Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows, ben Macintosh. Mandingo.
Kabakçı Mustafa der ki, keline merhem bulmakla uğraşacağına, devletle uğraşsaydın sonun böyle olmazdı.
Kraldan kaçın.
Başka bir animonikte animonikleyinceye dek hoşça kal.